Sweet. Wasn't me. What gives, McQueen?
Arkadaşlar yepyeni bir videoyla bomba gibi karşınızdayız. Efe beni pataklıyor burada. Gebertiyor beni Efe. Şimdi Efe'yi var ya arkadaşlar, öldüreceğiz onu. Patlatacağız onu. Ama Efe zıplıyor arkadaşlar. Orada zıplıyor, zıplıyor. Ben buradan bir bomba alayım. Efe'yi güzel bir şekilde zıplatayım. Of, yine olmadı. Efe zıplıyor arkadaşlar. Efe, Efe! Yanlış yere atıyorum Efe bombaları ben. Arkadaşlar nerede bu Efe? Bulun. Efe'yi bulun bana arkadaşlar. Efe'yi bulun bana. Bu videoda Efe'yi öldürecektik ama öldüremiyoruz Efe'yi. Efe bizi öldürüyor çünkü. Buradan patlatalım bir tane ona böyle. Aa, vuramadık yine.
Ulan bir tane vuralım şuna.
Kaç. Ay, turboya bastım istemeden ya. Al bakayım, geri geri bombalıyorum seni. Taka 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 taka. Oğlum ne yapıyorsun beni ya?
Bir tane bombam kaldı, onda bak.
Bir tane kaldı bomban. Onu da ben zıplayayım şuradan da beni vurma.
Nothing like getting your tires dirty.
Zıplayayım diyorum, beni vuruyor ama ya. Aa, nerede bu acaba?
Oddly satisfying.
Au, Efe beni vurdu arkadaşlar. Arkadaşlar yardıma koşun. Yardım. Yardım. Aa, beni vuruyor.
I know a great paint guy.
Mcqueen. Mcqueen, Şimşek Mcqueen oynuyoruz arkadaşlar. Şimşek McQueen'de şimdi Efe ile yarış yapıyoruz. Evet, bam. O 3 tane verdi. Ver, gel koçum. Al bakayım bir tane sana. Bir tane daha patlatayım sana. Bir tane daha, bombalarım bitti. Bir tane alalım şuradan.
Bir tane daha.
Al bir tane granata attım sana. Bunlar da kabak çiçeği gibi çıkıyorlar ortaya. Efe zıplıyor arkadaşlar kenguru gibi. Bir tane pata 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 pata. Haydi Efe'yi patakladık. Aa, Efe de bizi patakladı. Ne yapıyorsun sen? Efe!
Beni görüyor musun gözlerini?
Göremiyorum ben seni. Dur şimdi pataklayacağım ben seni. Bağırma da kız gibi. Ne bağırıyorsun kızlar gibi?
Arkada değilim ki.
Arka. <laughs> Ya basamadım zıplamaya.
Receiving end of that.
Arkadaşlar abone olun, like atın, beğenin diyeceğim az sana.
Sen beni gebertirken iyi tamam.
Efe'yi vurursam abone olur musunuz arkadaşlar? Efe'yi vuracağım.
Olmayın, beni çok sevin.
Abone olun arkadaşlar, Efe'yi vuracağım çünkü.
Al.
Eğer like atarsanız Efe'yi her gün bombalayacağım. Kendime gelirsem tabii. Alev çıkıyor artık arabamda. Alev topu gibi. Şimdi Efe'yi ta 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 ta. Beğenin arkadaşlar. Beğenirseniz Efe'yi böyle
Böyle yaparım.
yapamıyoruz. Efe bizi böyle yapıyor.
Come on, it's me we're talking about here.
Hala bombalıyor.
Watch out for that.
Hala bombalıyor.
I autographed it for
Kendimize gelemedik. Bir granat fırlattık Efe'ye. 9 takla attı havada.
What was that? Not my best moment.
Şimdi bakalım Efe nerede? Efe burada. Al sana Efe. Arkadaşlar abone olun, beğenin. Böyle Efe'yi patlatalım. Şimdi kendine gelecek.
Ben alacaktım ya.
Bir daha patlatacağız onu. Bir daha patlatacağız. Zıplatacağız Efe'yi orada kenguru gibi. Bu çok güzel. Bu var ya. Al sana bakayım Efe.
Good use.
Mcqueen oldu. Cimcik Queen. Aa ölmedi.
Shot.
Aa, iyi misin?
Aa kim aldı benim şeyimi? Abo hadi zıpla. Ahmet zıpla. Mehmet zıpla. Erman Cırman. Aa! <laughs> Gel la.
Sorry about that.
Gel la çobanlar gibi. Gel. Al sana la. Nerede dünyaya geldi? Orada al sana la. Al la. Oğlum. İstediğin kadar zıpla, ben seni bombalarım.
So what? That's oddly satisfying.
Hiç konuşma benimle.
Trying to win.
Hiç benimle konuşma. Efe'yi patlatıyoruz arkadaşlar. Hadi arkadaşlar abone olun da Efe'yi bir
Seriously? What was
Patlatmayacağım.
patlatalım. Böyle hadi arkadaşlar. Artık ben oyunu öğrendim. Var ya. Oyun Efe benden kaçamıyor bundan sonra.
Just a minor setback.
Hiç sesi çıkmıyor. Bak orada zıplıyor kanguru gibi.
Ya.
Aa işte bak şimdi buradan bir tane daha aldık mı? Efe geliyor arkadaşlar. <coughs> Tıkandım arkadaşlar. O kadar korktum ki, o kadar heyecanlandım ki. Arkadaşlar şimdi bak şimdi Efe'yi ne yapıyoruz? Efe hiçbir şey yapamıyoruz çünkü Efe bizi patar kütere patar kütere eşek sudan gelmiş gibi dövüyor bizi arkadaşlar Efe. Hiç gülme.
Now this is racing.
Yanlış yere attım. Aha nerede bak. Gel yavrum, gel koçum. Gel paşam. Gel yavrum, al sana.
Why?
Al, vurma beni. Altta ayaklarımı vurma beni. Arkadaşlar Efe ayaklarımı vuruyor benim. Sinirleniyor. Beni vuruyor arkadaşlar. Lütfen yorumlara yazın. Efe vurma babanı diye.
You guys better watch out now.
Aha, aha. Ben de vurayım sana ayağımla beni. <laughs> Ayağımla vurayım ben seni
I saw that lightning.
Öbür dünyaya geldi.
alttan. Görmüyorlar çünkü kamerada senin beni vurduğunu.
Am I good at this or what?
Kendimi patlattım salak gibi.
That'll buff right out, I promise.
Arkadaşlar hala vuruyor beni Efe, alttan ayaklarımı vuruyor arkadaşlar benim.
<laughs>
Arkadaşlar kilimi de oynatıyor. Al sana bir tane.
Have a souvenir.
Şimşek.
Al sana bir tane.
Aa, zıpladım ama.
Ama ben niye çavulluyum?
Kendimi patlattım salak gibi.
Ama ben niye böyle kaldım?
Oddly satisfying.
Niye öyle kaldın? Ben seni pataklıyorum çünkü.
I know I can do better.
Her şeyi boşa harcadın arkadaşlar.
Bak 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 nasıl patinaj çekiyorum. Aha çektik patinajı.
I saw that lightning. That's what I'm talking about.
Arkadaşlar önümüzü nasıl göreceğiz?
Neredesin?
Bu neden böyle yapıyor? Ben kendimi önden görmek istiyorum Efe.
Now we're talking.
Giderken böyle buna basınca önden görüyordum. Ben kendimi artık göremiyorum.
Şimdi al sana bir tane.
Oo, dur bakalım. Arkadaşlar burada videoyu durduruyoruz. Bir dahaki videoda görüşürüz. Bu video böyle kısa oldu çünkü. Devamını getiririz. İstiyorsanız like atın, abone olun, beğenin.
Evet.
Bir sürü Mcqueen arabaları, yarışları gelecek. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Haydi bay bay.
Haydi.
What? Watch out for that.